Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte com1x3 serverına başlangıç yapacağız. Bu hızlı bir server, yani 3x hızında bir server olduğu için bu serverda da başlamak istedim. Önceki serverda bir Galya hesabı açmıştık ve vali olarak oynuyorduk. Bu serverda kendi krallığımızı oluşturacağız büyük ihtimalle. Öncelikle şöyle başlangıcımızı yapalım. Bu sefer Roma'yı seçmek istiyorum ben. Hemen ilk görevleri sizlerle birlikte hızlı hızlı bir atlayalım. Zaten birçoğunuz bunları biliyorsunuzdur ama vali ve kralların bazı görevleri farklı olduğu için ben yine de bir göstermek isterim. Hem bir başlangıç videosu olması açısından. Önceki videolarım izlenmiş. Bazı arkadaşlar geri dönüşler yapmış, yorumlar yapmış. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sizler de videoları beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Eğer bu serverda oynamak isterseniz ve bir ekibiniz, bir krallığınız yoksa bana ulaşabilirsiniz. Sizleri de kendi krallığıma eklemek isterim. Yani yanıma ışınlarım. Birlikte bu serverda birlikte ilerleriz. Hem yabancı bir server olduğundan Türk arkadaşlarla bir krallık oluşturursak hem daha iyi olur. Sayımızın da açıkçası pek bir önemi yok yani. 10-15 kişi olsak, 20 kişi olsak kendi krallığımızı rahat rahat idare ederiz diye düşünüyorum ben. İnternette bir sorun var galiba. Şöyle bakalım. Roma halkını hem kral olarak oynamayı düşünüyorum hem de saldırı, yani savunma değil saldırı oynamayı düşünüyorum bu serverda. Hem 3x bir server daha hızlı. Öbürü gibi 6 ay değil. Bu ortalama 2 ayda biter. Buradan seçelim. Krallığımızın adı. Bu sonradan değiştiriliyor mu acaba? Öncekinin adı sanırım Knight'tı. Şimdikini de öyle yapalım. Başka biri almadıysa. Bakın, vali olarak başladığınızda ilk göreviniz bu olmaz. Şimdi bizden gizli bir hazine dikmemizi istiyor. Yani şu. Gizli hazinemizi diktik. Etkinleştirelim.
Haritayı görebiliyor muyuz? Henüz göremiyoruz. Dönüştürme, geliştirme için bekliyoruz. Bitti sanırım. Geliştirmemiz de bittiğine göre hemen şu görevin ne anlamı var hiç bilmiyorum ama haritayı da yapalım. Yönümüzü bu güneyi mi seçelim yoksa batıyı seçtim ben. Batıyı seçtik. Valini haritada bul. Bakalım valimiz var mı? Bu modemi yeni değiştirdim. O yüzden internet sanırım kötü. Sanırım değil. Kötü yani. Böyle bir tane bize vali vermiş. NPC. Tıklayamıyorum ben bunu. Kardeşim niye tıklatmıyorsun ki sen bunu bana ya? Heh. Destek yollamamı istiyor. Gönderelim. Bu Türk Telekom'un internet hızı gerçekten harika ya. Gerçekten çok güzel internet hızı. Ne bu böyle ya? Daha yeni aldık bu modemi de öbür modem yağmur yağarken şimşek çakınca yanmış mı ne olmuş? Yeni aldık. Almasa mıydık ne yapsaydık ben bilmiyorum yani. Bu Türk Telekom'dan hakikaten bıktım. Yine iki tane mesaj. Benim krallığıma gel, benim krallığıma gelme diyorlar. Ne diyorlar? Gitmeyeceğim kimsenin krallığına. Kendi krallığımı kuracağım. Vergiler. Ver vergileri. Arkadaşları da davet edelim. Gelmek isteyenler olursa katılsınlar bize. İstemezlerse de kendileri bilir. Hızlı hızlı bana bir şey yaptırma, bir dur ya. Konuşlanmış. Ver geri. Ver orduyu geri. Açalım görev kitabımızı. Tamam mı, bitti mi? Ne demiş? Türkçe'ye çevirelim şunu. Menhir alabilir miyim? Menhir ne demek ya? Derebeyliği mi?
Beni alabilir misin? Okey. Kızıl Lord. Ha. Neymiş? Arkadaş kendisini ışınlamamı istemiş. Kızıl Lord. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Işınlamayı da göstermiş olalım bu sayede. Ama şimdi ben sizi dandik yere ışınlayacağım. Neyse, isterse gelir. Zanzibar mı yazacağız? Bu adamın adına ben nereden bakacağım? Kızıl İmparator. Allah Allah. İnternetten ötürü mü çıkmıyor acaba? Yanlış bir şey mi yazıyorum? Ya sen kralsın, ben senin... Anlaşamadık. Neyse. Bunlarla daha sonra ilgileniriz. Şimdi hemen köyümüzü yükseltelim. Şöyle hemen hızlı hızlı bitireyim bunları. Bunları seviye 1'e şimdi bastım. Şimdi. Şimdi. İnternete de söveceğim. Bu kadar kötü internet yapmayı nasıl başarıyorlar anlamıyorum ya. Ya insanüstü bir çaba sarf ediyorlar. Sorsak her yerde reklam. En iyi internet bizim, en iyi internet bizim. Ha sizin ha. Ha internete bak. Faturayı almaya geldi mi hemen alıyorlar. Hizmete geldi mi yok. Okey okey. Red Lord. Seni köyünü nereden bulacağız Red Lord ya? Sen bize bir mesaj daha at bakalım. Şuradan onu da tekrardan bir deneyelim çağırmaya.
Kızıl biz Türkçe'ye çevirdik. Türkçesini yazdık. O yüzden çıkmadı bu ya. Adamın adı Red Lord. Ha? Gel. Bakın taş, bu taş anıt geldi buraya. Kabul ederse onun köyü buraya ışınlanmış olacak. Şöyle bakalım altından. Önceki serverda arkadaşlarımız. Evet, iki arkadaşım. İkinci köylerini alıp bana altın kazandırmıştı. Onları harcamamıştım. Şimdi ham maddemiz bitmiş. Gerçekten manidar bu internet ya. Allah aşkına ya. Yeni modem, bir de son çıkan bu modem ya. Bunu saçma sapan hareketler ya. Lafa geldim yok şu para bu para. İyi tamam ver diyorsun, internetin hızına bak. Sizleri de bekliyorum bu server'a, bu 3x'e. Eğer oynamak isterseniz oyundan bana ulaşabilirsiniz. Eksi 24, eksi 17'deyim. Şöyle nüfusumuz biraz arttığında sınırlarımız da büyür. Tabii hemen çok krallık vardı. Bunları hallederiz ya. Bunları sindiririz. Bu Türkmüş zaten. Türk arkadaşlar anlaşırız. Bunlarla da mecbur mecbur savaşacağız. Mecbur değil de büyük ihtimalle. Olsun olsun. Zaten bir savaş oyunu oynuyoruz. Krallığımızı bir oyuncu davet edince davet ettik ya. Davet etmedik mi? Kaç kişi davet ettik ya? Davet edecek adam yok ki. Hepsini davet etmişim. Bu vergileri bir dakika. Ha, kahraman unutmadan maceraya yollayalım. Bu arada ben kral olduğum için bende haydut kampları da yok. Neyse zaten internete arkadaşlar ışınlanmış. İnternete yeterince sinirlendik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Eğer sizler de bu server'a başlamak isterseniz ve benimle birlikte oynamak isterseniz videonun altındaki yorumlar kısmından veya oyunun içinden bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.